Dostlar selamlar, saygılar. Borsadan hisse haberlerimiz devam etmekte. Arkadaşlar bu hafta 16 Ocak Pazartesi itibariyle 15 tane hissede VBTS kapsamında kısıtlaması kalkacak şeklinde bir haberimiz var. Onu paylaşmak istedim sizlerle. Geçelim, bu şirketler nelermiş bakalım beraber. Politeknik Metal var. Açığa satış ve kredili işlem kısıtlaması kalkacakmış arkadaşlar. Döktaş Dökümcülük açığa satış, kredili işlem kısıtlaması ve brüt takas tedbiri varmış. Kalkacakmış arkadaşlar. Evet. Doğutaş Kelebek Mobilya açığa satış ve kredili işlem kısıtlaması. İhlas Gazetecilik açığa satış ve kredili işlem kısıtlaması, brüt takas tedbirleri kalkacakmış. Dagi Giyim açığa satış ve kredili işlem kısıtlaması. Frigo Pak Gıda açığa satış ve kredili işlem kısıtlaması. Gen İlaç Sağlık Ürünleri açığa satış ve kredili işlem kısıtlaması. Metro Holding açığa satış ve kredili işlem kısıtlaması. Masar Zorlu Holding açığa satış ve kredili işlem kısıtlaması. Kron Telekomünikasyon açığa satış ve kredili işlem kısıtlaması ve brüt takas kısıtlamaları varmış, kalkacakmış arkadaşlar. Borusan Yatırım ve Pazarlama açığa satış kredili işlem kısıtlaması. İzmir Demir Çelik Sanayi açığa satış kredili işlem kısıtlaması. Koza Anadolu Metal Madencilik açığa satış ve kredili işlem kısıtlaması. Kuyas Gayrimenkul açığa satış ve kredili işlem kısıtlaması. Natural Gaz Sanayi açığa satış ve kredili işlem kısıtlaması kalkacakmış bu hafta arkadaşlar. Diğer habere geçeceğim. Şimdi peş peşe yine haberleri vereceğim size. Burada Amerika bütçesinin Aralık ayında 85 milyar dolarlık bir açığı varmış. Onu paylaşmak istedim sizlerle. Haberin devamı olarak. Arkadaşlar yani Amerika, biz çocukluğumuzdan beri duyduğumuz bir gerçek var yani. Bu gerçeği herkes aşağı yukarı biliyordur. Amerika hapşursa Türkiye hasta olur diye bir gerçek var yani. Bunun acısını bir şekilde çıkartırlar yani. Bir yerden bir kaynak kısarlar, bir yere bir ambargo koyarlar. Yani bunu bir şekilde telafi ederler. Bu haberi de size vermek istedim. Beklentinin üstünde 70 milyar dolar açık verilmesini bekliyorlarmış. 85 olarak çıkmış.
Yani şurada da önemli bir dipnot var. Mali yılın ilk 3 ayında harcamalar bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla %1 artarak 1.4 trilyon dolara çıkarken gelirler yaklaşık %3 ile 1 trilyon dolar oldu diyor. Bu haberi mutlaka okumanızı isterim. Bütçe açığı 2021 mali yılında 2.8 trilyon dolar ve 2020 mali yılında 3.1 trilyon dolar olarak kaydedilmişti. 2022'nin de %50 azalarak 1.4 trilyon dolara gerilemişti. Bu şekilde. Yine Amerika'dan bir haberle devam edeceğim arkadaşlar. Burada 10 tane şirket 2021 yılında mükemmel derecede çıkarken 2022 yılının sonunda adeta hüznü yaşatan şirketler. Yani bu haberi de mutlaka okumanızı isterim. Bunlar Amerika'daki hisseler: GameStop, National Beverage, Nokia, Beyond, BlackBerry. Yani bu şekilde bunlar 2021 yılında en yüksek seviyeleri bu şekilde. 2022 yılının da sonunda bu seviyelere gelmiş arkadaşlar. Yani Türkiye'deki gibi bir sistemleri yok Amerika'daki hisselerin sistemlerinde. Günlük %30'lara 40'lara varan bir yükselişler, aynı şekilde 30-40'lara varan, 50-60'lara varan düşüşler olabiliyor. Türkiye'deki gibi değil yani onların sistemleri. Yani belgesellere konu olan şirket bile var GameStop diye. Onların içinde ilk sıradaydı daha GameStop. Evet. 120 değerinden 18.46 değerine düşmüş. Bu haberi de okumanızı isterim, tavsiye ederim. Haberlerin linklerini alt açıklama bölümlerine bırakacağım dostlar. Buradaki verilen bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almazsanız sevinirim. Kendi fikirlerinize, kendi düşüncelerinize göre yatırımlarınızı yapınız lütfen. Bu arada kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz, paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.